Evet Yeşim, seni dinliyorum.
Seni çok özledim Çınar.
Yeşim, biliyorsun ben artık evli bir adamım. Lütfen böyle yapma. Lütfen. Şimdi ne söyleyeceksen söyle, seni dinliyorum.
Söylediklerimi duyunca böyle yapamayacaksın ama. Çınar, ben hamileyim. İçimde senin bebeğini taşıyorum. Düşünsene. Bizim bir bebeğimiz olacak Çınar. Çınar, artık o kızdan boşanabilirsin. Zaten boşuna bir evlilikti bu, biliyorsun.
Ne şimdi bu Yeşim? Beni ikna etmek için yeni bir yöntem mi?
Çınar, ben hamileyim dedim, duymadın galiba.
Ben de yeni oyunum bu mu dedim.
Çınar yapma, niye böyle şeyler söylüyorsun?
Yeşim, bak ikimiz de çocuk değiliz. Bu kadar kolay mı hamile kalmak? Hem de tek gecede.
Tek gece mi? Biz tek gecelik bir ilişki mi yaşadık Çınar? Biz aşk yaşadık. Bunu bu kadar kolay yok sayamazsın herhalde.
Kastettiğim bu değildi. Ama bu kadar kolay mı hamile kalmak? Hem ne yaşandıysa yaşandı ama bitti. Ben artık evli bir adamım. Ama sen bir türlü bunu kabullenmek istemiyorsun Yeşim.
Aklıma gelen şeyden hiç hoşlanmıyorum ama sırf elimi kolumu bağlamak için bunu yapıyor olabilir misin?
Sen manyak mısın? Bu bir oyun değil Çınar. Ben yalan söylemiyorum. Bak, ister inan, ister inanma. İçimde senin çocuğunu taşıyorum ben.
Peki nasıl öğrendin bunu? Test mi yaptırdın?
Evet.
İyi hadi göster. Nerede?
Ben soracağını tahmin etmediğim için almadım.
Nerede Yeşim? Göster sonucunu hadi göreyim.
Çınar.
Hadi giy şunu. Yeşim, giy şunu. Hadi giy gidiyoruz.
Nereye?
Giy şunu Yeşim.
Nereye gidiyoruz?
Doğru söyleyip söylemediğini öğrenmeye.
Çınar, şaka mı bu? Resmen bana yalancı muamelesi yapıyorsun sen. Bırak, gelmiyorum ben.
Sana inanmamı istemiyor musun? Hem doğru söylüyorsan çekinecek bir şeyin yoktur.
Söylediğine çok pişman olacaksın. Ama çok geç olacak.
Neden inmiyorsun?
Ne yaptığının farkında değil misin Çınar? Sana ne kadar kırıldığımı göremiyor musun yani?
Yeşim, ben sadece emin olmak istiyorum, tamam mı?
Tamam değil Çınar. Neden? Niye söylediklerimi yargılıyorsun ki? Lale sana hamileyim dediğinde böyle mi davranmıştın?
Yeter Yeşim. Kendini Lale ile kıyaslamaktan vazgeç, tamam mı? Sen Lale değilsin. Kimse Lale değil. Hiç kimse. Hadi gidelim yaptıralım şu testi.
Bu yaptığını hiç unutmayacağım. Hiç.
Ne diyeceksin şimdi? Hamileyim dedi ama inanmadım. Bu yüzden buradayız diyeceksin.
Hayır, sadece test yaptırmak istediğimizi söyleyeceğim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Biz hamilelik testi yaptırmak istiyoruz.
Bu saatte mi? Bakın hastanemizin laboratuvarı geceleri sadece acil testlerini yapıyorlar beyefendi.
Bu da acil bir durum.
Bunun için sabah gelmeniz gerekiyor, üzgünüm.
Duydun herhalde.
Sizi de zor durumda bırakmak istemiyorum ama arkadaşlarla bir konuşsanız belki bir kolaylık sağlarlar.
Peki siz burada biraz bekleyin, ben bir arkadaşlarla konuşayım.
Teşekkür ederim. Belki yaptırabilecekmişiz testi. İstiyorsan şöyle bir otur.
Sana inanamıyorum Çınar.
Beyefendi, testi yapacağız.
Güzel. Tahlil yaptırabilecekmişiz.
Kan tahlili mi istiyorsunuz yoksa idrar tahlili mi?
Hangisi kesin sonuç verecekse olsun.
Eğer gecikme çoksa ikisi de olur. Adetiniz ne kadar gecikmişti hanımefendi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum dedim.
O zaman kan tahlili yaptıralım, daha garantili olur.
Peki tamam. Kan tahlili yapalım hadi.
Buyurun kan alma odasına geçelim. Şöyle, şuradan.
Reyhan Hanım, canınızın çektiği bir şey var mı? Varsa söyleyin, hemen hazırlayalım.
E tabii ya. Aşermek hamileliğin adetindendir.
Ay yok abla, hiç canım istemiyor. Yusuf'ta da böyle olmuştum. İştahım kapandı.
Alacağın olsun Reyhan. Bir takım kararlar veriyorsun, haberimiz olmuyor. Hamileymişsin, ben şimdi öğreniyorum. Sen baya baya el belledin beni.
Öyle deme yenge. Biraz büyüsün söyleyecektim. Malum bu zamanda hamile kalmak da çocuk doğurmak da çok zor iş.
Tebrik ederim Reyhancığım.
Sağ ol hayatım.
Yusuf, kardeş geliyor sana. Artık senin pabucun dama atılır.
Abla, o benim ilk göz ağrım.
Tabii ya, ben takılıyorum Yusuf'a.
Reyhancığım, aile için bayağı güzel bir sürpriz bu. Tebrik ederim.
Ben buna pek sürpriz demiyorum. Asıl bombayı sizin aile patlatıyor biliyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.